İkimiz yaparız.
Ha.
Ha kuzum diyorum.
O gün de ikimiz yapmıştık değil mi?
Ha,
Alışın bir boş.
Ama Konya varınca senin gibi bir salata yaptım. <laughs> Vallahi billahi.
Ne oldu?
Buna kadar tatlı olmadı.
Aynı biberini, domatesini.
Olmadı mı?
Kesiyor onu ha.
Yapmışsındır ya.
Olmaz mı be?
Olmuştur o.
Ha, iyi yaptın onlara. Tamam. Hayvanlara vurun.
Ana küçük doğrama tahtan yok mu senin ya?
Ne bu video?
Bu tahta iyi. Neyini? Halam tahtası bu.
Ya güzel de.
Devamlı yemek yapardı üstünde onun.
Burada kalabalık imiş.
Yeter yeter, çok olmaz.
Çekiyor o.
Allah seni.
Yap yap.
Valla ona göre çekiliyor.
Lafı değiştirme.
Vallahi.
Merhaba teyzeoğlu.
Kim oraya? Ay
Merhaba merhaba. Nasıl gidiyor teyzeoğlu?
Çok süper teyzeoğlu.
Kolay gelsin.
Sağ olasın teyzeoğlu, çok süper. Eniştem şöyle tavuk pişirir.
He, sen de öyle. Ben ihtiyarlamışım.
Öbürü bizim birader salata yapar.
Ali ne yapıyor Ali? Salata mı yoksa çiğ köfte mi yapıyor?
He, annem de yanımda oturur.
Aha. Ananı ver hadi bakın bir göreyim. Bu kim?
Gel anne. Yanıma gel.
Bu ihtiyar kim?
Geliyor geliyor.
Ne yapan?
Şey.
Dur. Dur.
İyi Allah razı olsun. Hani neredesin teyze?
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Teyzem ne yapasın?
İyiyim teyzem, seni sormalı.
Vallahi Allah razı olsun.
Yemek yaptırın ben damatlara, oğlanlara.
He?
O yanında ikisini çevir.
He?
Ona ikisi olmuyor. Şu Mehmet'i bile çek oradan.
Abi bu şeydir Mehmet'tir. Senin Mehmet'tir.
Bilir bilir.
He.
Gözü görüyor.
Doğrudur. Tez
Ana. Kız bizim eve LCD gelmiş ya.
Ne yapalım?
LCD de.
Yemek yaptırın ben bunlara.
İyi Allah razı olsun. LCD mi taktınız?
Ne diyor?
O tarafa öbür tarafa döndür bakayım.
Ulan bu...
kime döndüreceğim?
LCD takmışlar oraya.
He. Ha şuraya mı?
Evet. Vallahi anna.
Onu
Süper süper.
abin takmış abin.
Onu bekliyorum ben şimdi.
Da siz yine de şu Yaşar eniştemle Ali'ye bakın. Çok güzel salata doğruyorlar.
Ya vallahi billahi.
Biz elimizi bile kestireceğiz.
Vallahi billahi.
Nasıl gidiyor teyzeoğlu? Dondu teyzeoğlu.
Neyse çıktık bakalım.
Mehmet mi?
Bizim Mehmet.
Bizim
Gel Batu.
Geziyor.
Mehmet mi?
He, o da orada.
Ne?
Öyle.
Oradalar.
İki kişi izliyor.
Gezmeye gitmişler.
İki kişi izliyor.
Ulan hemen şey. Demek ki saklı bir iş yapsan hemen yakalardın yani.
Vallahi öğrenecekler.
Ya yapar.
Telefon atmayacağım ama valla.
Tabii canım.
Yaprağı da nasıl iş ya? Buna.
Soba yanıyor mu ya?
Televizyonu da göster Ali. Şey Ali diyorum. Mustafa.
Gördüler.
Gördüler mi?
Neyse bu kadarlık yayın yeter size. Değil mi?
Yeter yeter.
Hadi bakalım.